Merhabalar. Nisan ayında burçları tek tek ele almak yerine gökyüzündeki gezegen enerjilerinin toplu halde bizlere nasıl yansımaları olacağından bahsetmek istiyorum. Hiç şüphesiz ki 29 Mart'ta Satürn'ün yaptığı yer değişikliği Vedik astrolojisine göre Kova burcunu terk edip Balık burcuna geçmiş olması çok önemli etkiler barındırmakta. Kova burcunun içerisindeki Satürn'ün yer değiştirmesi her şeyden evvel iyi bir haber olarak Ay burcu Oğlak olanlar için SADE SATİ sürecinin sonu demek oluyor. 7,5 senedir yaşadıkları Satürn'ün bu özel transit süreci artık Ay burcu Oğlak olanlar için son buldu. Ay burcu Kova olanlar içinse süreç hala devam etmekte. Ay burcu Balık olanlar için de durum aynı. Yeni bir etki olarak Satürn'ün Balık burcu içerisine geçişiyle birlikte Ay burcu Koç olanlar için de SADE SATİ süreci start almış bulunuyor. Ayı Balıkta olanlar için, yani Ay burcu Balık yükselen olanlar için 7,5 senelik SADE SATİ süreçlerinin tam ortası, tam göbeği enerjilerini yansıtmaya başlayacak. Ay burcu Balık olanlar için ağır bir dönem etkisi, büyük bir değişim dönüşüm sürecinin başlaması, aslında başladı fakat en yoğun etkilerini sürdürmesi bu dönemde gerçekleşecek. SADE SATİ süreçleri insanlar açısından zorlayıcıdır. Evet, doğrudur bu etkisi Sadasati'nin. Ancak kişinin hayatında önemli değişiklikler, transformasyonlar ve gitmesi gereken yolda ilerlemesi için gerekli olan bir takım yüklerden kurtulmayla ilgili etkiler verir. Fakat insanlar için alıştıkları düzende değişikliklerin olması, dalgalı denizlerle boğuşmak, değişimin getirdiği sancılar genellikle sıkıntı vericidir. Bu sebeple de SADE SATİ süreçleri genellikle kötü süreçler olarak anılır. Ancak aslında bu sürece şöyle bakmak gerekir. Satürn sizin gitmeniz gereken yolda size engel olan şeyleri ortadan kaldırmaya çalışıyordur. Bugüne kadar alamadığınız dersleri hatalarınızdan size öğretmek için çabalıyordur. Kişi Satürn transitleriyle kavga etmeyi ne kadar hızla terk ederse bu süreci o kadar daha kolay yaşayıp bitirebilecektir. Satürn'ün transitleri esnasında en önemli felsefesi sağlam olmayanı, size hizmet etmeyeni hayatınızdan çıkarmak, söküp atmak yönündedir. SADE SATİ süreçlerini geçiren insanların çoğunda Kariyerlerinde bir takım değişiklikler, evliliklerinde bir takım problemler, etrafında yakın olduğunu düşündüğü insanlarla bazı problemler yaşanması mümkündür. Satürn aslında burada size şunu söylemeye çalışıyordur. Burada bir sıkıntı var. Bunu ya çözerek yoluna devam et, çözülmüyorsa da bunu terk etmeyi becer demek istiyordur. Satürn'ün gökyüzünde gözünü diktiği burç kuşakları ki Balık burcuna geçişiyle bir yer değişikliği yaptığından dolayı gözünü diktiği burçlarda da değişiklik oldu. Bunları az sonra izah edeceğim. Hayat alanlarında neyi temsil ediyorsa bu noktalar, bu burç kuşakları kişilere zorlanmalar verir. Bir takım dersler vermeye kalkar. Ay burcu Koç olanlar için yeni başlayan bu süreç, SADE SATİ süreci 7,5 sene kadar sürecek. Ay burcu balık olanlar içinse SADE SATİ süreçleri önlerinde 5 sene daha var. 2,5 senesini tamamladılar Kova transiti esnasında Satürn'ün. Ay burcu kova olanlarsa Sedasati'nin son kısmını yaşıyor olacaklar. Yani Ay burcu balık olanlar Sedasati'nin göbeğindeler. Kovalar son kısmındalar. Koçlar ise 29 Mart itibariyle bu sürece yepyeni olarak adım attılar. Bir de elbette ki kova yükselenler ve balık yükselenler açısından da bir değişiklik oldu. Satürn'ün balık burcuna geçmesiyle. Yükselen burcu kova olanlar yükselen üzerinden Satürn transitini bitirmiş oldular. Yükselen burcu balık olanlarsa, ay burcu demiyorum lütfen dikkat edin. Yükselen üzerinden Satürn transitlerine 29 Mart itibariyle adım atmış oldular. Bu süreçte 2,5 sene sürecek yükselen balıklar için. Yükselen üzerinden Satürn transiti ile ilgili ayrıntılı yazı da benim web sayfamda mevcut. Buraya gidip bakıyor olabilirsiniz. Daha fazla bilgi almak isteyenler için söylüyorum. SADE SATİ ile de ilgili ayrıca bir yazım var. Bunu da okuyabilirsiniz. Ancak Satürn'ün yaptığı bu yer değişikliği en başta bu saydığım 3 burç kuşağını ciddi anlamda etkiliyor olacak. Bunu belirterek Nisan ayı enerjilerine tekrar bir göz atalım. Mart ayında gökyüzünde retro halinde olan iki tane gezegenimiz vardı biliyorsunuz. Bunlar da yine Balık burcunun içerisindeydiler. Merkür ve Venüs. Merkür zaten Balık burcu içerisinde iyi çalışmayan bir gezegendir. Kafa karışıklıkları, aksamalar, yanlış hamlelerle ilgili bir takım etkiler verdi bizim hayatımıza. Bundan en fazla Başak ve Balık yükselenler olmak üzere ikizler yükselenler de çok etkilendiler. 7 Nisan itibariyle Vedik astrolojisine göre Merkür Retrosunu bitiriyor olacak. Bu iyi bir haber çünkü yanlış yapılan şeylerin düzeltilmesi için hayatınızda yaptığınız hataların farkına varmanız, geriye dönüp bunlarla ilgili aksaklıkları iyileştirmeniz açısından 7 Nisan itibariyle gökyüzü size bir şans veriyor olacaktır. İletişim hatalarınıza, teknolojiyle ilgili sorunlarınıza 7 Nisan sonrasında eğiliyor olabilirsiniz. Bu alanlarda çözümler bulabilirsiniz. Balık burcunun içerisinde bir diğer retro yapan gezegenimiz ise Venüs idi. Venüs de 13 Nisan itibariyle retro hareketini terk ederek düz harekete geçecek. Merkür'ün aksine Venüs Balık burcu içerisinde çok çok iyi çalışır. Venüs'ün hayatımıza getirdiği duygusal ilişkilerimizle ilgili çalkantılar, geçmişten gelen insanlarla ettiğimiz temaslar, eğer gerçekten sağlam temellere dayanıyorsa Venüs'ün retrosunun bitmesinden sonra da hayatımıza pozitif ve romantik etkiler vermeye devam edecektir. Ancak Venüs retrosu esnasında başlayan bazı ilişkiler, bazı romantik yakınlaşmalar retronun bitimiyle maalesef bitme enerjisi içerisine de girebilir. Hali hazırda devam eden ilişkilerinde Venüs retrosu esnasında sorun yaşayanlar, bu sorunları eğer düzeltilebilecek seviyedeki sorunlardan bahsediyorsak düzeltme şansına sahip olabilecekler. Ayrıca Nisan ayının ikinci yarısı itibariyle ara verdiğiniz güzellik, estetik, bakım ilintili çalışmalara tekrar ajandanızda yer verebilirsiniz. Venüs'ün Balık burcundaki seyahati esnasında romantik etkiler, flört etkileri, yeni bir aşka yelken açma etkileri Başak, Akrep ve Balık yükselenler için yine söz konusu oluyor olacak. 13 Nisan tarihinde Venüs Retrosu'nu bitirirken gökyüzünde Güneş de yer değiştirerek, yücelerek çalıştığı, çok iyi çalıştığı Koç burcunun içerisine geçecek. Güneşin bu hamlesi hepimiz açısından hayatlarında bir enerji canlanmasına sebebiyet verecektir. Ancak bu canlanmadan en büyük nasibi Koç, Akrep ve Terazi yükselenler alabilirler. Yengeç yükselenler açısındansa Güneşin bu yer değişikliği Nisan ortası itibariyle yapacağı kariyer hayatlarında önemli bir başarıya, bir iş teklifine, bir statü atlayışına sebebiyet verebilir. Ancak yengeç, terazi ve oğlak yükselenlerin ve bir de kova yükselenlerin 2 Nisan itibariyle yer değiştirecek olan Mars sebebiyle Nisan ayında sinir ve stres seviyelerini kontrollü takip etmeleri gerekiyor. Ani öfke patlamaları, söylemek istemediğiniz şeylerin birden ağzınızdan dökülmesi, insanlara karşı kırıcı bir iletişim kullanmanız çok mümkün etkileriniz arasında. Yengeç, Oğlak, Kova ve Terazi yükselenler öfkeyle ve hızla ayağa kalktıklarında Nisan ayında ciddi zararlarla yerlerine oturuyor olabilirler.
Bu hususa dikkat etmeliler. Ayrıca Başak yükselenler açısından da Balık burcunun içerisindeki bu gezegen yoğunluğu geçtiğimiz ayda olduğu gibi Nisan ayında da bir takım kaotik enerjilerin tetiklenmesinde, hayatlarında bir takım sıkıntılı süreçlerin geçiyor olmasına sebebiyet verebilir. Başaklar iyi organize olma konusunu Nisan ayında abartmalılar. Çünkü yetişmeleri gereken pek çok gündem, dikkat etmeleri gereken pek çok iş, ilgilenmeleri gereken pek çok insan hayatlarında onları boğucu bir enerjiyle göreve davet ediyor olabilir. 13 Nisan'da yaşanacak dolunay süreci de tam Başak yükselenlerin üzerinde gerçekleşecek. Bu hayatlarında önemli bir defterin kapanması, takip ettikleri önemli bir işin bitip ciddi sorumluluklar altına girmeleriyle ilgili etkiler verebilir. Önemli anlaşmalar, sözleşmeler imzalayabilirler Başaklar takip eden günler içerisinde dolunayla birlikte. 27 Nisan tarihindeki yeni ay süreci ise Koç burcunun içerisinde gerçekleşecek. Koç ve terazi yükselenler açısından hayatlarında böyle kafalarının karıştığı, ne istediklerinden tam emin olamadıkları, hızlı hareket ettiklerinde bir takım hızlı kararlar verdiklerinde olayların yönetimini elinden kaçırıyormuş hissine kapıldıkları bazı gelişmeler yaşanabilir. Bu çok geçici bir süreç. 2-3 gün içerisinde kendinizi toparlarsınız. Çok bu etkilerin altında kalmamalısınız. Gökyüzünde 30 Nisan Çarşamba günü Akshaya Tritiya dediğimiz Hint astrolojisine göre yılın en uğurlu günü olarak tanımlanan süreç yaşanacak. Yeni başlangıçlar, karlı yatırımlara sahip olmak için atılan adımlar bu süreçte 30 Nisan tarihinde son derece destekleniyor olacak. Bu konuyla ilgili daha önce geçen sene yayınladığım Akshaya Tritiya videosunu izleyebilirsiniz. Fırsatım olursa bununla ilgili tekrar bir video yayına sokarım. Ancak şu anda kendisi orada mevcut. Oradan da bakabilirsiniz. Neler yapılabilir, neye başlamalıyız gibi sorularınızın yanıtı olarak. Akshaya Tritiya'dan bahsettikten sonra, yılın en uğurlu gününden bahsettikten sonra ben tekrar Satürn'e geri dönmek istiyorum. Balık burcuna 29 Mart'ta yaptığı geçişi ve 2,5 sene sürecek olan bu transiti esnasında Satürn bulunduğu yerden Boğa, Başak ve Yay burçlarına da görünüm yapmaya başlayacak. Satürn'ün en başta anlattığım gibi yaptığı görünümler de kişinin hayatında o burç kuşaklarının denk geldiği evlerle ilgili bir takım değişimler, dönüşümler, değişiklik enerjileri getirir. Örneğin balık yükselenseniz Yay burcuna yaptığı görünümle sizin kariyer hayatınızla ilgili değişip dönüştürmek istediği bir takım enerjiler tetiklenecektir. İkizler burcuysanız Yay burcuna yaptığı görünüm sizin için evlilik, ortaklık ve ticari hayatınızla ilgili bir takım konulara dikkat etmenizi işaret etmeye çalışıyordur. Satürn'ün her burca göre bu yaptığı görünümler ve bulunduğu yer itibariyle etkilerini aktarmak oldukça uzun bir konu. Ancak Boğa, Başak ve Yay yükselenler için hayatlarında önemli değişim ve dönüşüm süreçlerinin başlayacağını da söylememiz gerekiyor bu 2,5 senelik süreçte. Bir de Satürn transitleri ve Satürn görünümleri ile ilgili son olarak şunu hatırlatmak istiyorum. Satürn kişinin hayat şansını düşürme gibi bir etki de yapar. Şansınıza güvenerek, eskiden süregelen şansınıza güvenerek bazı atılımlara, risklere girdiğinizde bir takım dersler almanız da söz konusu olabilir. Hayatta risk alırken bu saydığım burç kuşakları, yani bunlar nelerde? Başta bir kere balıklar, kova burçları, ay burcu kova olanlar, ay burcu koç olanlar, boğa yükselenler, başak yükselenler ve yay yükselenler hayat şanslarına çok fazla güvenmeden büyük riskler içeren konularda karar alırken daha dikkatli, daha ölçülü olmalılar. Nisan ayının genel olarak enerjileri üzerimizde bu şekilde etkili olacak. Her burca tek tek değinmediğim için Nisan ayının etkilerini topluca aktardığım için kendi burcunuza ait merak ettiğiniz konular varsa bunu videonun altındaki yorumlar kısmında sorularla bana ulaştırabilirsiniz. Eğer astrolojiyle ve sadece burç yorumlarıyla cevaplanabilecek bir konuysa elimden geldiğince yardımcı olmaya, cevap vermeye gayret edeceğim. Nisan ayına özel olarak ülkemizin içerisinden geçtiği atmosfer sebebiyle sadece kanal katılımcılarına ait de bir Türkiye videosuyla bir arada olmayı planlıyorum. Umarım önümüzdeki günlerde daha mutlu, huzurlu yarınlara kavuşuyor oluruz.